Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır yemezsin demedim mi? Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır Yemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Ah demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır Yemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır Yemezsin demedim mi? Yemeyenler kanırın açar Gözlerinden kanlar saçar Bu bir demdir gelir geçer Duyamazsın demedim mi? Yemeyenler kanırın açar Gözlerinden kanlar saçar Bu bir demdir gelir geçer Duyamazsın demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Ah demedim mi? Demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir gelir geçer Duyamazsın demedim mi? Bu bir demdir gelir geçer Duyamazsın demedim mi?